Sıra sende 5'le. Senin kolay sorunla devam ediyoruz. Neden kolay sordum hala düşünüyorum. Bir sorumuzu okuyalım. 5 litre kolonyanın 80 lira olduğu bir mağazadan 2 litre 500 mililitre kolonya alan Nermin satıcıya kaç lira öder? Görenler gördü arkadaşlar. Neden kolay dedim? Şimdi benim bir 5 litre kolonyam var. Bunun fiyatının da ne kadar olduğunu biliyorum ben. 80 lira olduğunu biliyorum. Peki bana ne soruyor? Ben bunu biraz önceki gibi çözerim ama bana 2 litre, doğru mu arkadaşlar? 500 mililitrenin fiyatını soruyor. Şimdi 2 litre 500 mililitre 5 litrenin yarısı değil mi? Yarısı. Çünkü bakın 5 ekmek diye düşünün. Burasını da 2,5 diye düşünün. Çünkü 2 litre 500 mililitre 2,5 litre. Doğru değil mi? 2,5 litre gazlı içecek. 2 tane alırsam 5 litre olmuyor mu arkadaşlar? Doğru değil mi? Ya da şöyle düşün. Sana annem babam 5 lira verdi. Tamam mı? 5 lira verdi. İkimiz paylaşalım 5 lirayı. Kaç para sana, kaç para bana? Değil mi? 2,5 lira sana, 2,5 lira bana gelmez mi? İşte bunu böyle düşününce hemen yaparız. 5 günün yarısı 2,5 gün değil mi? Evet arkadaşlar, böyle düşünürsek soru çok basit oldu. Neydi? 80 lira mıydı? Yani burası da cevabım 40 lira olur bence. Bitti. Yani burada bir şey bulmaya gerek yok artık. Bunu gördüysek soru bitmiştir. İstiyorsan uzun yoldan da çözelim hadi bunu. Yani normal bir gidişten çözersem. Şimdi ben ne biliyorum? 5 litrenin kaç paraymış bu? 80 liraymış. Hemen yazacağım arkadaşlar. 5 litresi 80 liraysa 1 litresini bir bulalım. 1 litresi kaç para olur acaba? 1 litresi 80'i 5'e böleceğiz. Artık bu 5'e bölmeyi çok iyi biliyoruz değil mi? Sıfırını kapat, 2 ile çarp. 16 lira. Şuraya da TL'mizi yazalım. Peki ben 1 litresinin bu kadar olduğunu biliyorum. Neydi arkadaşımın adı? Nermin. Nermin kaç litre almış? 2 litre bir almış. Doğru mu? 2 litre almış. Bir de 500 mililitre almış. Şimdi 2 litrenin fiyatını direkt altına yazabilirim. 1 litresi 16 ise 2 litresi 32 TL'dir. Peki 500 mililitresinin fiyatını bulabilir miyim? Bakın arkadaşlar, 1 litresi 16 ise 501'in yarısı biliyorsunuz 8 lira. Çok uzatmaya gerek yok. Bu ikisini de toplarsak tabii ki arkadaşlar cevabım 40 TL olur yine. Yani değişen bir şey yok. Burada 2,5 5 aradaki katı görürsek, yani 5 2,5'un 2 katıdır dediysek soru bitti zaten. O zaman ne yapıyoruz? 6. soruyla görüşüyoruz.